Girin. Buyurun. Kalkamadığım için özür dilerim. Romatizma.
Geçmiş olsun. Yeni mi? İşçi bürosundan geliyorum.
<laughs> Güzel. Bekliyordum. Yalnız kapıyı açık bırakmanıza şaştım.
Sıkı dur.
Ay, daktilo bayan geldi karıcığım.
Kim geldi kocacığım?
<laughs> Karım Dürüye, Dürüye.
Memnun oldum.
Oturun buyurun. Buyurun oturun, oturun.
Seyahate mi çıkıyorsun?
Bırakın aldırmayın, düşerse düşsün yani. Yalnız karım çıkıyor. Ben <laughs> bu romatizma yüzünden gidemiyorum tabii.
Bu elbiseye ne dersin cici?
Fazla lüks cicim. Hem unutma ki bu değiştirdiğin 17. elbise oldu. Uçağın kalkmasına da yarım saatlik bir zaman kaldı. Yani 3 elbiselik bir zaman.
Acaba ne giysem?
Sen bilirsin hayatım.
Bu hanım kim kocacığım?
Söyledim ya karıcığım, daktilo, daktilo.
Günaydın şekerim.
Günaydın efendim.
<laughs> Acele temize çekilmesi lazım gelen, bu da neymiş? Bir takım müsveddeler var, çabuk yazabilir misiniz?
Dakikada 90 kelime. Hem de hatasız.
Güzel. Şunları yarın 9'a kadar yazın lütfen. Hem tecrübe olur size.
Kaç nüsha istersiniz?
2 kopya kafi.
Peki bu kıyafet nasıl sebebi hayatım?
Enfes nuru hayatım, enfes.
Alo? Anneciğim sen misin? Geliyorum. Ahmet mi? Burada kalıyor. Kör olası romatizmaları sizi görmesine mani oluyor. Gözlerinden mi öpüyorsunuz? Kocacığım annem senin gözlerinden öpüyor. <laughs>
<laughs> Ben de onun gözlerinden öperim sevgili karıcığım benim.
Alo, anneciğim. Ahmet de senin gözlerinden öpüyormuş. Peki peki, hoşça kal. Sevgilim, anneme gözlerinden öptüğünü söyledin mi? Ha?
Söyledin sevgilim, söyledin, söyledin canım.
Bu hanım kimdi kocacığım?
Aa, söyledik ya.
Adım Nevin Turgay, 22 yaşındayım, 5 senedir daktiloyum, 4 erkek kardeşim var, bekarım, hiç nişanlanmadım. Boyum 1.68, kilom 65'tir, Aksaray'da otururum, evimiz kiradır. Tanıştığımıza memnun oldum efendim.
Ben de şekerim.
Müsaadenizle efendim, yarın saat tam 9'da yazılarınızı takdim ederim.
Güle güle efendim, güle. Ah, eliniz.
Hayırlı yolculuklar hanımefendi. Aa, ayakkabılarınızı değiştirmeyi unutmayın sakın.
<laughs>
<laughs> Dürüye.
Amma da yakışıklı oğlan. Muhakkak bir milyonerdir. Kızım Nevin kendine gel. Oğlanı görünce kalbin göbek atmaya başladı. Kendine gelsene kızım.
Oğlum Murat, iskorpit çarpmış balıkçıya döndün. Nefis bir kız. İki söz etsem ne der acaba? Ah, nerede bizde o kısmet? Kim bilir hangi milyonerin kızıdır. Sabır oğlum, sabır.
Beni beğendi galiba. Yalnız biraz utangaç çocuk. İnsan bir iki laf atar oğlum. Cesur ol biraz, cesur ol. Ha, gel peşimden gel, korkma. Mesela hanımefendi bir dakika, sizi bir yerden tanıyorum galiba diyebilirsin.
Bir dakika hanımefendi.
Buyurun efendim, bir şey mi söyleyecektiniz?
Sizi bir yerden tanıyorum galiba.
<laughs> Yanılmış olmayasınız, belki birisine benzettiniz.
Yok. Hiç kimseye benzemeyecek kadar güzelsiniz. Yeriniz uzak mı?
Oldukça.
Arabamla götürmeme müsaade eder misiniz?
Teşekkür ederim. Tanımadığım erkeklerin arabasına binmem.
<laughs> Korkuyor musunuz?
Ben? Ben kimseden korkmam. Arabası olan çapkın bir delikanlıdan bile.
Fena sayılmaz. Bunun gibi yüzlercesi geçti elimden.
Aa, çok zengin olmalısın.
Ben? Evet. Oldukça zengin sayılırım. Arabalara da müthiş meraklıyımdır.
Belli.
Otelde mi?
Yo, yani şimdilik kalıyorum.
Hayret doğrusu. Size hiç rastlamadım da.
<laughs> Burada değildim. Avrupa'dan yeni geldim.
Öyle mi? Çok güzel. Seyahati ben de severim. İşlerden fırsat buldukça hiç durmadan bol bol gezerim.
Seyahati sevdiğinize göre günün birinde tekrar karşılaşabiliriz. Mesela Roma'da, Paris'te, Madrid'de. <laughs> Dünya küçüktür, unutmayın.
Dünya küçük olsaydı şimdiye kadar karşılaşabilirdik. Bu akşam yemeğe çıkabilir misin?
Maalesef arkadaşlarımla toplanıyoruz.
Oh, çok fena. Hayatımda hiçbir şeyi bu kadar çok arzu etmemiştim. Toplantıyı atlatamaz mısın?
İmkanı yok. Hem geldik zaten. Bakın, şuradaki ev. Zahmetinize çok teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.
Ha, durun bir dakika. Hiç olmazsa isimlerimizi öğrenelim. Benimki Osman Altınzade.
Aa, şu meşhur kuyumcunun oğlu musunuz?
Evet, kendisiyim. Ya siz?
Ben de Nevin Savaş'ım.
Muharrir Ahmet Savaş'la bir akrabalığınız var mı?
Benim tabii babamdır. <laughs> Müsaadenizle.
Güle güle.
Nerede kaldın ya? Osman Altınzade iki kere telefon etti. Herifin ne kadar sabırsız olduğunu bilmiyor.
Boş ver arkadaşım.
O kadar güzel bir kokusu vardı ki.
Kimin? Altunzade'nin mi?
<laughs> Yok canım. Yeni tanıdığım bir kızın o kadar güzeldi ki bilemezsin. Çok da zengin. Anlayacaksın, bizim için ümitsiz bir parça.
Sana kaç kere yetişemeyeceğin yere uzanma dedim. Arabanın altına yat da aklın başına gelsin.
Kız beni beğendi ama.
Oo, tabii beğenir. Altında böyle araba olduktan sonra gerisi kolay.
Ha, kolaysa direksiyona geç de onun gibi bir kızla tanış bakalım.
Bunu kaç defadır söylüyorsun Murat. Dikkat et, ben de senin kadar yakışıklıyım.
Tabii yakışıklısın, mertsin, iyi kalplisin, biricik arkadaşımsın benim.
Yağlama yıkama yapma. Bu sefer zırnık alamazsın.
Heh. Ömer. Ömercim. Arkadaşım.
Ne var?
Kızı yemeğe davet etmek istiyorum.
Bana ne? Köşedeki köftecide yersiniz. Veresiye. Kapik işlemez benden.
Yapma Ömer. Paran ha bankada durmuş ha bende.
Oho, bilirim bilirim. Bak bu son olsun. Al. Kız güzel mi?
Güzel de laf mı?
Al. Kibar mı?
Kibar ya.
Al.
Sen arkadaşların en kralısın, en kralı.
Ne zaman davet edeceksin?
Yarın sabah telefon edeceğim.
Afüş. Hem güzel hem kibar bir kız yemeğe telefonla değil, çiçekle davet edilir. Ah, çiçek parası da benden.
Kabul edecek mi acaba?
Seni beğendiğini söyledin ya odun kafalı.
Söyledim.
Öyle.
Çünkü gözler yalan söylemez. Gözlerinden anladım beni beğendiğini. Gözlerinden.